Merhaba arkadaşlar, forevergamers hoş geldiniz. Ben Muhammet, bugün videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Happy Wheels oynuyoruz. Bu haftanın en iyi haritalarına bakacağız. Ninja Jewel Heist. Hadi bakalım. Nasıl oynanıyordu bu oyun? Unutmuşum. Okey, hatırlıyorum. <laughs> Nedense kasıyormuş gibi gözüküyor oyun. Tabre. Okey. Bu ne? Aha. Pogo Jump üç D. Evet. Um, Noob'u geçtik. Justin Bieber'da direkt geçtik. Justin Bieber nedir abi Allah aşkına ya. Oyun sesi bana niye bu kadar fazla geliyor bilmiyorum ama ah be. Geçemedim. Bam. Bu çok kolay lan. Dur geri gitme, geri gitme, geri gitme. <laughs> Geri gitmememiz lazım. Burayı geçtim. Ya bunları hiç sevmiyorum ya. Solucan gibi gitmemizi istiyor. Çok sıkıcı. Ama çok da kolay yani. Çekil. Çekil. Are you a worm? Evet, bir solucanım. Bak. Solucan gibi gidiyorum. Aa bak bunlar güzel. Bunlar güzel. Hop. Fuck. Ve birazcık zor. Birazcık zor bunlar yalnız. Güya bu arada üç D he. Çok bayağı bir üç D oldu belli oluyor bu haritanın değil mi? <laughs> Hadi semi pro, semi pro. Ben semi pro değilim ki, ben ben efsane proyum ya. Oha, ne yaptım lan ben? Ben mi oyunda mükemmel profesyonelleştim? Oyun mu çok kolaylaştı? Bilmiyorum ama <clears throat> baya bayağı kolaydı yani. Bayağı kolaydı. Bana daha zor haritalar lazım. Birazcık daha zor haritalar bakalım. Bottle flip. Bottle flipler eğlenceli oluyor. Şöyle atalım mesela. İkisi de bottle flip olacak. Bir tanesi olmadı. Diğeri hala olmadı. Dur yardımcı olayım. O da olmadı. Fuck. Ultra Noob'a bile atamıyorum lan. Ultra Noob'a bile olmuyor. O zaman Allah. Bir saniye. Geriye atayım. Hah be. Bir saniye. Son bir kez daha denemek istiyorum. Şöyle ikisini. O kırıldı. O kırılmaması lazımdı. Kırılmasını istemiyoruz. Kırılma, kırılma, kırılma. Kırılma ikisini. Bu, bu bunlar niye bu kadar zor? Bunlar zor değildi o kadar. Aha. Ah be. Oh, yaptım. Very good. Very good. Very very good. Very very good. Very good. Şuraya. Fuck. Wonderful olmadı. Wonderful olmadı. Hadi artık. Abi ciddi misin? Oha, çıplak kadın. Çıplak kadınsak bu olalım.
beş puan verirsek çıplak olacakmış hemen. Giriş yapmamız gerekiyor. Fuck. Happy Wheels'ı kurtaralım. Okey. Ha. beş puan, beş puan vermemiz gerekiyormuş çıkmak için bu kutudan. Kesinlikle işe yarayacağına inanıyorum ama hesabım yok maalesef. Spider-Man. Spider-Man olmak istiyorum. Rope swing. Darararam. Gönder beni. Gönder beni. Spider-Man'in filmini izledim daha yeni. Çok güzeldi. Ama şimdi kollarım koptuğu için Spider-Man olamam ki. Kolların kopmaması gerekiyor Spider-Man olmak için. Tutundum. Ah be. Harpoon Dodge. Allah. İyiyim. Buradan çıkabilecek miyim ama? Çıktım lan valla. İyiyim. Bir kez daha denemek istiyorum, bir saniye. Uh, iyiyim, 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 iyiyim. Vallahi çok iyiyim ya. <laughs> Allah. Ya sonuncusu kafama çarptı ya. Çok yakındım az önce. Sonuncusu. Pogomuz kırıldı. Ya ben nasıl o kadar yaklaşmıştım ya? Os, o neydi lan? Yok etti beni. Fuck you, ben bunu nasıl yapacağım? Uçur beni. Ya ben bunu nasıl yapacağım? Az önce nasıl yaptım? Uçur beni. Klasik bottle flip. Pekala. Pekala, pekala değil. Pekala demem gerektiğini biliyorum arkadaşlar. Sadece komik olsun diye. PewDiePie. PewDiePie'yi bile tutturamadım. Ah be. Yakında atıyordum Noob'a. <laughs> Hadi. Fuck. Yes, işte bu. Efsane bottle flip attım orada. Noob'da gördünüz mü? Noob'a attım. Penaltı kurtarışı. Oha çok güzel. Ne yapacağım? Buraya atlasam. Ah be. Tam tersi yukarı atlamam gerekiyor. Buraya o zaman değil mi? Oha hep aynı yere atmıyor. Wow. Buraya. Şerefsiz. Buraya o zaman. E benim bunu tutmam imkansız galiba. Hep aynı yere atlarsam bir, bir günü atacak oraya. Hep aynı yere atlamaya devam etmem gerekiyor sadece. Bir gün yukarı atacak. Sol, sol bir gün atacaksın buraya lütfen. Lütfen artık at. Lütfen. Lütfen. Please. Buraya. Yes, işte bu. yüzde doksan dokuz imkansızmış.
İmkan. What the fuck? Wow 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 wow. Onları şimdi yeni gördüm. Gerçekten imkansız olabilir bu. Şaka! Yaptım. Şaka yaptım. Neresi imkansız? yüzde doksan altı nokta yedi imkansız. yüzde doksan altı nokta yedi imkansız. Bam. İlk deneme. Yakındım. Yakındım yani. Oha çok, çok kötü oldu lan. Dur şimdi ilk denemede yapacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? İlk denemede yapacağım. Şu anda ah be, ilk denemede yapıyordum. Yalnız bu harbiden imkansız lan. Daha sonra da kafama çarptı ya. Ya bir dur ya, bir dur ya. Ah! Çok fazla zıplamam gerekmiyor. Az zıplamam gerekiyor işte bu. Yaptım. Bu da imkansızmış. yüzde doksan dokuz nokta sekiz bin. Eh, yaralanmadım bile, çok kolay oldu bu. Bu da imkansızmış. Ha, bunu oynadım. Bu çok kolaydı. Arkeo, Arkeo, Arkeo istiyorum. Arkeo çekeceğim. Watch out, watch out, dark. Olmadı. Slytherin, Slytherin, Slytherin. Watch out, watch out, R K O. Out of nowhere. Son bir kez daha. Ha! Uf, çok iyiydi ben abi. Bir daha, bir daha, bir daha. Slytherin, Slytherin, Slytherin. Watch out, watch out, watch out. R K O. Çok iyi değil miyim ya? Bu ne? Bu da Bottle Flip. Bottle Flip'leri hepsini atacağım. Bir tane, yani bir tane, iki tane falan tut, tuttururuz herhalde ya. Hepsini attım. Bir tane bile tutturamadım. Ciddi misin? Bu da imkansızmış. Whee! Whee! Dur, çok fazla. Böyle gitmemiz lazım. Ah be, yapıyordum. Böyle iyi. Ha, yaptık şu an ya. Easy. Easy peasy lemon squeezy. Favorileri eklemiyoruz. doksan dokuz nokta doksan dokuz imkansızmış. Neresi imkansız lan? Ben mi çok iyiyim acaba? Minecraft Challenge by Orange Sock. Turuncu ee, çorap. I am Minecraft. Oha. Çok güzel. Şu şurada ne var? Okey, çok eğleniyorum şu anda.
Şimdi şuna... Ben nasıl zıplayacağım? Şurada bir şey var bak. Burada burada bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum ama bir şey var orada. Bunu alsam. Aa, aldım. Ne, ne işe yarayacak? Şimdi buraya gel. Tamam bak bir tane şeyim var. Ama ne işe yarayacağını bilmiyorum. Aha. Nice. Çok güzel. Bir şeyler yapıyorum. Ne yaptığımı bilmiyorum. Etrafı tıklamam gerekiyor. Bunu, buna butona... Hello. I can help you. Sana yardım edebilirim. Okey. Oğlum çok iyiydin lan. Gel öpeceğim. Gel gel. Oğlum çok iyiydin lan. Bak yine çıplak kadın şeysi varmış. Nasıl işe yarayacak? Şimdi rate beş puan vereceğiz. Sonra R'ye basacağız ve çıplak... Yalancılar. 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 Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Happy Wheels oynarken eğlenceli oluyor. Umarım eğer daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.